Gayrimenkul zor bir ürün. Yiyemiyoruz, çikolata gibi tadına bakamıyoruz, süt gibi içemiyoruz. Zor bir ürün. Belli bir süreçte bittiği zaman tüketiciye gösterebildiğimiz bir şey. Yol boyunda da böyle bir kağıtta bir şey planlıyoruz. Çok biliyoruz bunu ve hissediyoruz. Sonunda şahane şeyler yapıyoruz. Bu ürünü de bildiğimiz, hepimizin yıllardır kullandığımız pazarlama kanallarında diğer ürünler gibi sunuyoruz tüketiciye. O kadar çok ki sektör büyüdü, o kadar büyük ki artık ayrışamadığımızı hissediyorum. Ve de tüketicinin bunu doğru algılayıp algılamadığını da burada sorguluyoruz. Ne yapıyoruz ve nasıl yapmalıyız?
Ayrışmaya yönelik ne kullanılabilir bu karmaşa içerisinde? Hani işte toz bulutu içerisinde siz en fazla işte birkaç damla bir şey serpebilirsiniz. O da değdiğiniz yer kadar ayrışabilirsiniz. O yüzden çok zor görüyorum.
Doğru proje yürüteceksiniz ki gerçekten daha sonra bunun doğru bir şekilde yansımasını sağlayacaksınız.
Demek ki biz aşağı yukarı <laughs> aynı yolda ilerleyen askerleriz diye düşünüyorum ben.
Ne farklı?
Ürün farklı. Onu sağlayabilenler gerçekten ayrışabilir.
Ben tüketicinin karşısına çıktığımda reklamda bile ona naif dokunmalıyım. Siz ona çok duygusal, ya ben seni düşünüyorum dediğinizde zaten inanmıyor. Onun inanması için onu 8 defa üst üste düşünmeniz gerekiyor.
Aşırı vaatlerden belki uzaklaşması gerekiyor sektörün.
Tüketiciyi dinliyoruz, pazar araştırmaları yapıyoruz.
Piyasada çok fazla oyuncu var ve bu oyuncuların çok büyük bir kısmı piyasaya yeni giren oyuncu.
İlk projenizde her şeyi başaramazsınız. İlk projenizde başaracağınız tek şey ne demek istediğinizi göstermek olur.
İşletme markası hakikaten ayrıştırıcı bir özellik.
O alanda uzmanlığı yoksa o alanda uzmanlığı olan, bilinen, güçlü ve güvenilir başka bir markayla işbirliği yapabilir.
Değerlerin korunması boyutu var, hem yapılan şeyin iyi olması boyutu var. Dolayısıyla pek çok kıstasın içerisinde bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yaparken de bir markayla öne çıkmak istiyoruz.
Bunun gidişatı şu: birebir müşteri odaklı bir iletişim stratejisi yönetmek gerekir.
En etkin pazarlama kanalı gayrimenkulde hangisi?
Televizyon, dijital ve CRM.
Hiçbir şey yapmadan hedef kitlenize SMS'le de ulaşabilirsiniz.
Gazete ezelden beri en önemli noktada yer alıyor.
Aslında şu an an itibariyle tüm kanalları kullanıyor.
Bizim sektörde satış yok, alış var diye. Çünkü adam geliyor senden alıyor yani baktığında. Sen bir televizyonla çağırıyorsun. O yüzden bunun yani sokaklara inmek gerekecek. Çünkü her sektör bunu yapıyor. Kurumsal satış sistemi var. Private sales olması lazım. Gayrimenkul varlık yönetimine gitmek gerekir.
En etkin kalan her şeyi sıfırlayarak baktığınız zaman bunun televizyon birinci sırada olduğunu göz ardı edemeyiz. Arkasından bence hala basın geliyor.
Dağıtıcının işte cihazı var, kayıt yapabiliyor. Sadece seyretmek istediğim programları kaydediyorum ve boş vakitlerimde onları kayıttan seyrediyorum. Yani, reklamları atlamak için kaydediyorum.
Sinema şu anda Türkiye'nin Üç tane büyüyen mecrasından bir tanesi işte televizyon, sinema ve internet diyebiliriz.
Son yıllarda, son özellikle 5 yıla baktığımız zaman TV ön plana çıkmaya başladı. Ama günümüzde dijital mecralar gerçekten çok ön planda.
Hani gazetede olmanız gerekiyorsa evet ama televizyonda da olmanız lazım. Bunun yanı sıra yadsımamamız gereken bir gerçek var ki günümüzde en önemli mecralardan biri olma yolunda ilerliyor. Dijital medyada olmanız gerekiyor.
Sektör karıştı, çok kalabalık. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Böyle geliyoruz arada size nasıl yapalım diyoruz. Müthiş reklam paketleri hazırlıyoruz. Sonra da önümüze böyle kocaman tablolar geliyor. Bir sürü paralarla diyorlar ki bu pazarlama kanallarına girin. Bunları harcayın ki satın. Şimdi biz doğru yapıyor muyuz? Ne yapmalıyız?
Sinemayı işte aynen internet gibi, ki internet daha yeni bir mecra olmasına rağmen firmaların bence çok fazla bilgisi dahilinde olan bir mecra olmadığını düşünüyorum.
Dijital dünya daha çok hayatınızın içine giriyor. Ama şehrin özellikle çevresine yayılmış projelerde mass media diye adlandırdığımız klasik mecra daha kolay, daha hızlı erişim üretiyor, daha büyük kitlelere ulaşmak zorundasınız. Biz kendi tarafımız adına bence müşterilerde daha çok teşviki mesai yapmalıyız. Projenin niteliğine göre çözümler üretebilmek, özellikle birbirinden farklı mecrayı da kullanmayı denemek lazım.
Farklılaşmak gerekiyor sonuçta.
Geleneksel medyada yer aldığı zaman bilinirliği artıyor. Hani bu artık hepimizin bildiği bir şey. Bunun satışa dönmesi kısmı eskisi gibi değil.
Biz satışlarımızın %40 gibi civarını daha hiç pazarlama kanallarını kullanmadan satışa çeviriyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bizim bütün müşterilerimizle çeşitli direkt marketing yoluna iletişime geçiyoruz.
Markalar reklamla hala günümüzde haberi karıştırıyor. Reklam sizin belirlediğiniz bir bütçe içerisinde bir karşılık ödeyerek gazetede ya da televizyonda ya da dergide yayınlatabileceğiniz bir araç. Ama haber öyle değil. Mutlaka bir markanın haber değeri olması lazım.
Artık işte haber ver, reklam yapayım, reklam yap.
Reklam ver haber yapayım oldu. Ben söyleyeyim, siz söyleyemeyeceksiniz. Bunları
Yani şimdi biraz fazla haber çıkıyor bir de. Yani şimdi o haberlerin de reklam, evet.
Yani projeye göre haber yapıldığına inanıyorum ben şahsen. Her projeye de reklam ver, haber, yani diyoruz ki işte 30 tane adam aynı anda, aynı hafta sonu giriyor. Bunun kaç tanesini tokup da aynı şekilde aynı zamanda haber yapacaksın?
Tabii canım, 27 tane reklam verenin aynı günde girdiği gazete var.
Bence projenin iyiliği PR'ın gücünü de arttırır.
Haberler reklamı destekliyor biliyor musun? Mesela diyelim reklamı veriyorsun. Aynı gün değil ama. Orada belli oluyor. İkinci sayfada orada bir tane bir haberin bir haberi var. Ondan sonra da 5 sayfa sonra da reklam var. O reklam için o haberin yapıldığını, bir para karşılığında o haberin yapıldığı belli oluyor.
O ilan veren öyle bir proje yapmıştır ki, öyle bir satış koşulları öne sürmüştür ki, o artık haberdir, ona da kayıtsız kalamazsınız. Örneğin İstanbul'un hiç Dokunulmayan bir yerinde, şehre yakın merkezde bir şey yapıyorsunuz ve belki de muadillerinden çok daha iyi fiyata satıyorsunuz. Bu haberdir elbette.
Bir gün bir gazeteyi açıyorsunuz pazar sabahı. 27 tane birbirine benzeş 7.40 ya da tam sayfa ilanlar görüyorsunuz. Fiyat tabloları görüyorsunuz, ödeme planları görüyorsunuz. Gazetedeki sütun santim toplamda geçen yılın aynı dönemine göre %24 artmış.
Evet.
Bir gazete çok okur kitlesi B'de C'de olsa bile A grubundan gelen bir gayrimenkul projesinin reklamını ben almıyorum demez. Doğal olarak alır. Ama onu verenin onu çok iyi etüt etmesi ve düşünmesi gerekiyor.
İstanbul'un neresinde, nereye ne kadar dakika uzaklıkta olduğunu anlatan, ifade eden mesajlar görüyorsunuz. Tabii 20 tane, 25 tane birbirinden farklı projeyi aynı yerde gördüğünüz zaman haklı olarak ki Türk tüketicisinin de çok fazla okumadığını, detaya da bakmadığını düşünürsek zorlanıyorsunuz tabii, normal.
Ajanslar Türkiye gündeminden kopuk yaşıyorlar. Bakın tekrar ediyorum ve altını çiziyorum. Bir suçlamaysa hepsiyle yüzleşmeye de hazırım. Türkiye gündeminden kopuk yaşıyorlar. Türkiye'de ne olup bittiğini takip etmiyorlar. O yüzden de aslında onların yaptığı tek şey ben reklamımı vereyim de aradan komisyonumu alayım da ne olursa olsun mantığıdır. İşte bu yanlış. Reklam vereni yanlış yönlendirme burada söz konusu oluyor.
Birçok iş, biz en son taraf, en uç taraf olduğumuz için bitmiş olarak geliyor. Yani düşünsenize, ilanlar çalışılmış, önünüze gelmiş, sizden bir planlama yapılması isteniyor. Siz de dönüyorsunuz, diyorsunuz ki müşteriye bunları yapma, sinemaya gir. Adam da diyor ki ben reklam filmi çekmedim.
Bütün bu ilgili birimlerin ilk günden masa etrafında olması gerekiyor. Medya satın alma, kim fikir üretiyorsa, kreatif ajans, hep beraber konuşmamız gerekiyor.
Kreatif ajans, dijital ajans,
Gayrimenkul biraz ilan mantığıyla hareket eden bir sektör. Şimdi ilan mantığında reklam mantığına bir süre sonra geçiyorsunuz.
görseli daha az.
Şimdi o bir sorun. Gayrimenkul projelerini satan bir ekip var. O ekip bunun istatistiksel olarak çeteresini tutuyor. Belli ölçüm yöntemleri var ama dünyada kabul gören araştırma şirketlerinin yaptığı araştırmalar yapılmıyor diyelim.
Bazı gazetelerde inşaat sektörünün kataloğu olmaya başladı. Yani gerçekten eğer ne proje, yeni proje var diye baktığınızda arka arkaya dediğiniz gibi 26 tane, 27 tane, 30 tane arka arkaya bir katalog var inşaat sektörü için tabii ki sadece geçerli olan bir durum gördüğümüz kadarıyla söz konusu.
Oluyor çıktı o kadar.
Bir de o katalogda olmamak, o kataloglarda olmamak da cesaret.
Gayrimenkul reklam vereni bir kakafoni içerisinde. Bir projeyi lansmana çıkıyorlar. Her gazeteye aynı ilanı hiç değiştirmeden, aynı boyutlarda, aynı cümlelerle her gazete işte 8 tane 10 gazeteye aynı anda veriyorlar. Bu fayda sağlamıyor. Asıl problem bu.
Her gazetenin okur kitlesi farklı. Her gazetenin algı biçimi farklı. Bana soruyorsanız asıl ayrışma orada olmak zorunda.
Aslında tüketici o kadar kafası karışan bir mekanizma değil bence. Çok bilinçli, bizden belki ürünümüzü daha detaylı bilen, projeyle ilgili o fırsat ve tehditleri, artıları, eksileri bizim yani hayal edemediğimiz şekilde konumlayan <laughs> müşterilerimiz de oldu.
Gazeteyi elinize aldığınız zaman ne hissediyorsunuz bütün bu reklamlar arasında? Bunlara baktığınızda size düşündürüyor mu?
Yani biraz da çaresizlik görüyorum. Yani çok fazla ilan, hepsi çok büyük, hepsi tam sayfa, çoğu iki sayfa. Biraz gazeteyi işgal ettiklerini görüyorum.
Peki ev almak istiyorsunuz. Arıyorum sizi. Rahatsız oluyor musunuz?
Zamanı zemini çok önemli. Çünkü iş ortasında kalkıp
Hoşunuza gidiyor mesela iyi bir projeyi haberdar etsem, telefonla arasam sizi.
tabii ki, tabii ki olabilir ama insanların da saatini çok iyi ayarlamak lazım.
SMS daha az rahatsız edici. Ama yani SMS'le gayrimenkul satılır mı bilemiyorum.
Çok fazla rahatsız ediliyoruz. Bu operatörler mi satıyor bizi, kimler satıyorsa kesinlikle.
Sinirleniyorsunuz. Bu projenin çok ilanını görünce her yerde, gazetede ve her tarafta size nasıl bir duygu uyandırıyor?
Çok uzun süreçliyse satamadıkları.
Açıyorum ki yani dünyada herhalde diyorum daha güzel bir yer yok diyorum. Her gördüğüm proje bu kadar güzelse biz bugüne kadar neredeymişiz diyorum Türkiye olarak. Hepsi o kadar güzel sunuluyor ki yani inanılır gibi değil. Cebinizde paranız olmasa o parayı kazanıp satın almak, hatta <laughs> çalıp satın almak isteyecek kadar cazip görüntüler var gazetelerde.
Doğal olmak çok önemli.
Bir sürü slogan söylüyoruz bunun arasında. Burası merkez, merkez burası havaalanına 5 dakika, şuraya 3 dakika. Sloganlarımızı nasıl buluyorsunuz?
Gerçek ve mantıklıysa tabii neden etkilemesin? Yani siz gerçekleri orada yansıtıyorsanız evet.
İşte sıfır faizli, işte 60 ay, 120 ay, önce oturun sonra ödeyin.
Bunlar inandırıyor mu sizi?
Bunlar inandırıcı gelmiyor.
Güven ver.
Projeyi bana anlatması lazım. Projeyi yapanın da bana inandırması lazım.
Her şey var, adres yok. Nerede olduğunu bilmek için bulmaca çözmeniz lazım. Oysa o size o cennet vaat ettikleri yer Tekirdağ'da. Ya da vaat ettikleri yer, artık her yer İstanbul ya, İzmit'te. Size öyle bir İstanbul anlatıyorlar ki, merkeze 10 dakika, proje nerede? İzmit'te.
Maslak'taki bir proje için Sabiha Gökçen'e 10 dakika yazmak ancak gece 3 için gerçek olabilir.
Havaalanına diyor 27 dakika diyor karşıdaki bir proje. <laughs> Asya tarafındaki. Herhalde gecenin 3'ünde gidecek. Herhalde bir de 120-140'tan aşağı gitmeyecek. Belli reklam için yaptı. Belki ev almayacak birisini etkileyecektir orada bir vesile olarak.
Yani isterse çıplak bayan resmi koysunlar. Yani resme bakarım ama eğer ev alacaksan beni etkilemez o.
Reklam filminin dönmeye başladığı günden itibaren çok sayıda konutu pazarladıklarını, sattıklarını ve hakikaten doğru bir iş yaptıklarını ifade ettiler.
Biz kendimizi kandırıyoruz.
Biz kendimizi kandırıyoruz.
Tüketici merkez neresi biliyor.
Yani sloganda size özel, kollarımız size açık, işte aldınız, bundan sonra buradaydınız, başka bir yerdesiniz artık falan.
Burası merkez.
Bunları kimse gerçekten merkezine koyup da, kararını merkezine koyup da ilerlemiyor.
Bir sene önce 2012'de internet mecrasını, 2013'te de özellikle ölçümlenen ana kanalları sektör daha fazla kullanmaya başladı. Her sene bir mecrayı biraz daha keşfediyorlar.
Gayrimenkulde dijital nerede duruyor?
Hala tamamlayıcıdır.
Referansı dijitalle oluşturuyoruz. Bir 5 yıl sonra büyük bir ihtimalle söylemem şu olacak. Biz pastamızın, yani reklam <clears throat> bütçemizin %80'ini dijital üzerinden harcıyoruz demem şu andaki hislerim itibariyle çok olası.
Önümüzdeki 10 yılda haberi dijitalden alma sayısı daha fazla artacak. Ama gayrimenkul ilanları için aynı şeyi söyleyemem, evet.
Çok önemli kararı çok kişiye sormanız lazım. Çok fazla kıyaslama yapmanız lazım. Dolayısıyla dijital bunları çözümleyecek çok önemli bir mecra. Yani hem kıyas yap hem sor. Yani alnımız açık.
Eğer siz bir güvenilir firmaysanız ve projenize güveniyorsanız bir kere insanlara orada sorularına cevap verebilecek şekilde durmanız bile bir artı.
İnternet derya deniz bir yer. Dolayısıyla o forumlara girebilmeniz, onları takip edebilmeniz olağan ama onlara yanıt gönderebilmeniz olabildiğince zor.
Dijitalde nerelerde ne konuşuyor? Ne paylaşıyorlar? Algımız nasıl? Kimisi belki bir bakıyoruz algımız pahalı. Bir bakıyoruz yaptığımız projelerde hep sıkıntılı gibi bir algı oluşmuş sosyal medyada. Eğer biz bunu görmezsek yaptığımız iletişimde hiçbir anlamı kalmıyor.
Ama benim bir avantajım var. Ben çok net ölçülebilen bir şeyim. Şimdi dijital mecrada o gayrimenkul projesiyle ilgili verilen haberin ne kadar okunduğu konusunda hep bir soru işareti vardır. O sayfa bazında ele alır çünkü. Sayfa bazında ele alır. Ama ben tirajım kadar okunduğumu biliyorum.
Televizyona giriyorsun, işte televizyonda onu da satın aldığım bir şey, bana bir reklam gösteriyorsun. Ama benim için dijital, ona daha çok inanıyorum. Ben orada konuşuyorum. Bir şey görüyorum, cevabını yazıyorum. Giriyorum, beğendiğim platformda yazıyorum, beğenmediğimde yazıyorum. Ben oradayım. Cevap verebiliyorum. Ama senin diğer bana gösterdiğin hiçbir reklam kanalında sana cevap veremiyorum. Veriyorsa da gene dijitalde veriyor.
Yazılı medyanın halen daha güvenilirliği internete göre daha fazla. Yani yazılı medyada çıkmış bir ev ilanı ile internette çıkmış bir ev ilanı arasında aynı ilan olsa dahi okuyucunun gözünde bir fark görülüyor.
Gazetede sunmak istediklerini yazıyorlar daha çok genellikle. Elektronik ortamda birazcık daha Bağımsız olabiliyor.
Ama aynı şey dijital mecrada söz konusu değil. Henüz söz konusu değil. Onun da bir çözümünü bulacaklar elbette.
Özellikle gayrimenkulden anlayan insanların oradaki yorumları daha etkileyici oluyor.
Dijitaldeki yorumları.
Evet. Yani o projenin geleceğiyle ilgili bir takım doneler verebiliyorlar.
Bence dijitaldeki en önemli nokta, hani olmazsa olmaz, televizyonda olmazsa olmaz erişimdir. Sinemada etkidir. Dijital meselesinde de sürekliliktir.
Peki nereden ulaşıyoruz size? Nasıl ulaşıyoruz size? Yani siz gayrimenkul almak istediğinizde karar vermenizi ya da ilk araştırmanızı hangi mecra üzerinden yapıyorsunuz?
Dijital daha uygun çünkü sosyal medya veya medyanın dijital bacağı diyecek olursak onlar çok daha portable.
Önce internette inceledim. Sonra satış ofisine gittim. Orada inceledim. Ondan sonra da karar verdim.
Biz sizleri etkilemek için kocaman kocaman kataloglar yapıyoruz. Böyle bir sürü malzemeler veriyoruz. Torbalar, torbaların içinde bir şeyler, hediyeler, kalemler. Bunları ne yapıyorsunuz?
Bence en boşa giden bedeller tanıtım uğruna.
Ne hissediyorsunuz bu katalogları, broşürü?
Ben onu işte bu maliyeti diyorum daireden alacaklar diyorum. Yani o kadar da gösterişli, o kadar da kalın, o kadar da para harcamaya da gerek yok diye düşünüyorum.
Yapıyoruz. Çünkü sonuçta hali hazırda devam eden bir süreç. O olmazsa olmazınız hale geliyor. Hali hazırda zaten web sitelerinde e-kataloglar mevcut.
Üzerine notlar alırken böyle çok parlak ya da kalın şeyler yapıldığı zaman kayıyor yani. Hani mesela not alamıyorlar. O kadar şekilli yapmışız ki simli falan böyle hani artık tüketicinin belki yazıyı okuyamayacağı tarzda şaşalı kataloglar da görüyoruz sektörde. Yani broşürden etkilenip gelip ev alma diye bir şey yok aslında.
Türk insanı mutlaka düşünmek istiyor. Düşünmek istiyor. Düşünmesinin de en etkin yollarından bir tanesi katalog.
Ben şahsen o katalogların yerine bir flash diskle verilmesini, onu bilgisayarda çok daha çok boyutlu imkanlarla incelemeyi tercih ederdim.
Peki almanızı etkileyen en önemli şey ne?
Fiyat ve kazanç potansiyeli.
İyi bir proje yaptığı için imajı iyileşir bir firmanın.
Manzaraya bakarım. Ulaşımın kolay olmasına bakarım. Trafiğin kolaylığına bakarım.
Tarihçesi çok önemli.
Yapının niteliği önemli, ısı yalıtımı çok önemli. Hayatın kalitesini fiziksel olarak arttıracak şeyleri önemli buluyorum.
Müşterilerin ağırlıklı önemsediği şey her şeyden önce yatırımcının Kim oldu? Tüketicinin gözü kapalı girdiği, bu yatırımcı profili için söylüyorum. Gözü kapalı bu mu yapıyor? Oradayım.
Sizin marka değeriniz eğer yoksa müşteriye ulaşamazsınız zaten ve güven problemi.
O zaman önce marka yapacağız. Önce firmayı markalaştıracağız.
Kesinlikle. Aynen öyle. Firma markalaşacak. Markalaştıktan sonra bir CRM altyapısı oluşacak ve müşteriyle direkt iletişime geçecek.
Birinci tercih tabii inşaatın kalitesi. Lokasyon çok önemli. Net metrekarenin brüt metrekareye oranı çok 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 önemli. Örnek daire daha önemli ama örnek daire projenin olduğu binada örnek daireden bahsediyorum.
Çivi çakılmamış yerde daire satılmasına karşıyım yani.
Alıcı ne istiyor? Güven istiyor bir kere. Yaşadığı yerde güven olsun.
Geçmişine bakarım firmanın. Geçmişi yok. Şahıslara bakarım. Yani kurucu ortaklarına. Bankadan araştırırım firmanın durumunu. Eğer onlarda da doyuma ulaşamazsam almam. Ama eğer yatırım yapacaksam yatırımdaki parasal beklentime karşılığına bakarım. Ne kadar zaman zarfında teslim edileceklerine ve o gayrimenkulün ne kadar bir değer artışına bulunacağına bakarım. İsim yapması veyahut da müşteri memnuniyetinin sağlaması benim için önemli kriter.
Yani firma güveni kesinlikle önemli. Tabii hani ilk söylediği şey lokasyon, ikincisi de fiyat buradaki şeyle. Ben firma güveninin bunun arasında bir yerde olduğunu düşünüyorum.